Herkese merhaba arkadaşlar. E, maydanoz saplarını kaynatıp içmeyin e, yolunu anlatacağım. Hepimiz biliyoruzdur zaten bunu. E, faydalarını hep duymuşuzdur. Vücuttaki fazla ödemi attırıyor. İşte vücudumuzun o gereksiz şişliğini, su tutmasını e, onların önüne geçiyor. E, mesela birkaç gün sonra denize gireceksek, mayo giyeceksek e, bunun için e, vücudumuzun biraz daha ince olması gerekiyor. Göbeğimizin düz olması gerekiyor. Hani yemek yemeni, yememenin yanı sıra e, o şekilde de fayda sağlayabiliriz. Ayrıca vücuda da çok faydalı maydanoz. Sonuçta maydanozu yıkayıp kesip faydasını sürekli elde edemiyoruz. Kesip işte limonlayıp yağlayıp sürekli yenmiyor. E, onu yemek de ayrıca bir vitamin ama saplarını kesip kaynatıp tüketmek gerçekten çok faydalı. Ben ne zaman maydanoz aldığım zaman o gün içmeye çalışıyorum saplarını kesip yıkayıp. E, yapamazsam temizliyorum tekrardan, kapaklı kaba koyup buzdolabına kaldırıyorum. Ertesi gün içiyorum. Yani yine de içmiş oluyorum onu. E, çünkü çok faydalı gerçekten de. E, mesela o hafta bir davete gideceksek, düğüne bir yere gideceksek, bir giysiye girmemiz gerekiyorsa e, o vücudumuzdaki gereksiz şişkinliğin, ödemin atılması için çok faydalı. Mesela Nescafe vücutta su tutuyormuş. Hani Nescafe içtiğimiz zaman o su çıkmıyormuş e, kolay kolay. Şimdi mesela bu çok bilinen bir şey değil. Onun gibi bir sürü şey vardır kim bilir. Mesela fast foodlar belki de o şekilde ama bu maydanoz suyu birebir hem faydalı. E, deneyin. Çok memnun kalacaksınızdır eminim. E, ben yine de biliyoruzdur aslında ama yapılışını yine de anlattım. E, hep birlikte izleyelim. E, hepimize kolay gelsin. Görüşürüz.